Diyordum ki üzüntüden gerçekten kimse ölmüyor. Ölse ben ölüyor olurdum. Yani Buse geldi mi kızlar? Buse Hanım geldi mi? Kesin ben ölüyor olurdum yani.
Gelmedi sanırım Dilan Hanım.
Tamam tatlım. Ee, değil mi Sıla?
Evet.
Sıla hemen beni onaylıyor yalnız, evet diyor.
Sen bu kanalından mesajları nasıl açıyordun?
Bakacağım şimdi. Onun dışında ne diyecektim? Bugün Rasping eğitim vereceğim. Bu arada Sıla birlikte vereceğiz.
Tamam.
Sıla en eski raspingçilerdendir.
Bir şey söyleyeceğim de lütfen yani.
yedi sekiz yılın en eski.
Benim rekorum, benim rekorum yirmi dokuz santim inceltme. Ee, Kübra'yı olsun, Cevriye olsun, burada en iyi, en kafaların hepsini ben yetiştirdim.
Aynen.
Yani yetiştirdim raspinglerde.
Sıla evet aynen. Ee, şimdi ufak çaplı eğitim vereceğiz.
Her gün verelim.
Sıla sen valla güzel yaparsın. Bir üstünden geçeceğiz bugün.
Senin nerene